Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu seher vaktinde sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabahleyin okuduğu şu duayla biz de sana niyaz ediyoruz. Esbahna ve esbahal mulku lillah velhamdülillah la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Rabbi es'eluke hayra ma fi hazel yevm ve hayra ma ba'dehu ve e'udhu bike min şerri ma fi hazel yevm ve şerri ma ba'dehu. Rabbi e'udhu bike minel keseli ve su'il kiberi. Rabbi e'udhu bike min azabin fin nar ve azabin fil kabr. Sabahladık, mülk de Allah'ın olarak sabahladı. Hamd Allah'adır, Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nadır ve O her şeye gücü yetendir. Rabbim senden bugün de olan ve bugünden sonraki hayrı ister, bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerlerden de sana sığınırım. Rabbim tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Ey Rabbimiz! Peygamberimizin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazadan, beladan, fitne ve fesattan, nazardan, büyüden hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Fakirlik ve yoksulluk çekenlere Rezzak ismi şerifin hürmetine, Tevvab ve Fettah ismi şerifin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sana sığınırız. İşlediğimiz günahlarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bize kötülükler, belalar ve afetler verme. Bize tevbe-i nasuh nasip eyle.
Hakkıyla sana tövbe eden, günahlardan uzak duran, güzel kulluk yapan kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Günahlarımızı af edecek olan ancak ve ancak sensin. Bizler her daim sana muhtacız. Verdiğin sonsuz nimetlere hamdü senalar olsun. Ey Rabbimiz, günahlarımızı bağışla, nimetlerini bereketlendir, rızıklandır, arttır bizlere. Allah'ım, senden daima hayırlı olanı istiyoruz. Şerli olandan sana sığınıyoruz. Rabbimiz, Kur'an'ı doğru okuyup güzel bir şekilde hayatımıza tatbik etmeyi kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle bizleri. Allah'ım, yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, fetihler nasip eyle. Zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle, hidayetleri mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım, Kahhar isminle kahreyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni esbahtu uşhiduke ve uşhidu hamelet arşik ve melaiketik ve cemi'a halkik. İnneke entallahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek ve enne Muhammeden abduke ve rasuluk. Allah'ım, senin kendinden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem de kulun ve Resulün olduğuna, seni arşı taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladık. Ey Rabbimiz, günümüzü hayırlı ve bereketli, güzel bir şekilde geçirmeyi nasip eyle. Bütün ibadetlerimizi, taatlerimizi hakkıyla yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sık okuduğu şu dua ile sana niyaz ediyoruz. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Allah'ım, evlerimize huzur ihsan eyle. Bütün fitnecilerin, hasetçilerin ve şerlilerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin.
Aramıza huzur ve sevgiyi çoğalt, kin, nefret ve düşmanlığı, fitne fesada fırsat verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Duaları kabul olan, ibadetleri kabul olan müttaki kullarından eyle bizleri. Her işimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Allah'ım basiret ve ferasetimizi çoğalt. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter, ondan başka ilah yok. Ona tevekkül ederiz ve o yüce arşın sahibidir. Ey Rabbimiz! Sen her şeyi yoktan var eden, kün feyekün emrinle bütün mevcudatı yoktan var ettin. Allah'ım bütün dert ve kederlerimizi gider. Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılarımızı bizden gider Allah'ım. Kalplerimize inşirah ve huzur ihsan eyle. Ey Rabbimiz, bizi daima sevdiğin kullarla karşılaştır. Hayatımızı rızan doğrultusunda güzel yaşamayı bize kolay eyle. Hayırlı, sağlıklı, bol bereketli, güzel bir ömür ihsan eyle. Sevdiklerimizle huzur içinde yaşamak hususunda bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, sevmediğin ve razı olmadığın her türlü kötü huy ve davranıştan hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, duaları müstecap olan salih kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, kalbimize sevgini ve sevdiğin şeylerin sevgisini yerleştir. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Bizi daima salihler zümresine ilhak eyle. Rabbimiz bütün dualarımızı kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.